Keşan Belediyesi Çok Amaçlı Pazaryeri Kompleksi'nde pandemi şartlarını dikkate alarak düzenlenen programda Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, Belediye Başkan Yardımcısı Yakup Balcı, Belediye Meclis Üyesi Feridun Tümer ve yaklaşık 150 personel İstiklal Marşı'nı gururla söyledi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapan Mustafa Helvacıoğlu, sayısız destanı tarih sayfalarına kazımış kahraman bir milletin göstermiş olduğu büyük fedakarlığın timsali olan İstiklal Marşımız Türk milletinin ortak sesidir, dedi.
Bugün İstiklal Marşı'nın kabul edilişinin 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Yüce milletimizin bağımsızlık mücadelesi başka türlü nasıl anlatılabilirdi ki? Kutsal değerlerimiz daha güzel nasıl ifade edilebilirdi ki? Bir milletin diriliş destanı başka hangi dizelerle kalplere dokunurdu? Sayısız destanı tarih sayfalarına kazımış kahraman bir milletin göstermiş olduğu büyük fedakarlığın timsali olan İstiklal Marşımız Türk milletinin ortak sesidir. Malazgirt'te Alparslan ile açtığı çağı nice zaferlerle taçlandıran, Fatih'le çağ açıp çağ kapayan Anadolu insanının asla tutsak edilemeyeceğinin bildirisidir. Değerli hemşehrilerim, Mehmet Akif ve İstiklal Marşı yılı olarak anılıp kutlanacak olan 2021 yılı boyunca tüm kamu kurum ve kuruluşlarımıza seferberlik ruhu içinde İstiklal Marşımızın anlamını ve Kurtuluş Savaşımızın önemini hep birlikte anlatacağız. Ben bu hislerle İstiklal Marşı'nın milli marş olarak kabul edilişinin 100. yıl dönümünü en kalbi duygularla kutluyor. Bu vesileyle başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere birlik ruhumuzun manevi cephesini İstiklal Marşı ile taçlandıran milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u ve bu toprakları bizlere vatan kılmak için canlarını feda etmiş tüm ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyorum, saygılarımı sunuyorum.